As long as it's with.
Evet arkadaşlar, şimdi elimizdeki silahı e, ha, reis burada. Şöyle verelim. dört on, dört yank da koyalım. Sizde mi hocam? Buna element attıracağız. Ateş elementi. Öncelikle onu belirteyim. Razador için malum. Ee, ateş elementi arttıracağım. Bir de ben burada bekleyeyim mi? Bakalım ne diyecek. Herhalde burada bekleyecek. Ben nereye gidecek bilmiyorum çünkü. Tamam. Reis burada bekle dedi. Şöyle bir köye bakayım. Abi köy güzel ya. Ne oluyor lan burada? Tamam hocam, sıkıntı yok. Hocam ben ben bur ben bıraktığın yerdeyim. Bunlar fight atıyor. Oo bak, birilerinin itemler alabora oluyordu az kalsın. Güzel ya. Sarı bayrak gerçekten güzel. Reis gelsin, ben videoya giriyorum. Abiler adamın elindeki V S'likmiş. Bir bakalım şuna, düşük rütbe, on iki güç, on delici. Bunların fiyatları hakkında bilginiz var mı? Yazalım bir. Ben de istiyorum da. Arkadaşlar bu iteme çiftleri gelmiyor değil mi? Yani sadece on iki gücü var. on delici bir işe yaramıyor da reisin elindeki. Eğer e, bilen varsa bir yorumlara belirtse sevinirim. Yani çiftleri geliyorsa çok O P olacak da gelmiyorsa bu işimizi görür mü acaba? Hazır reis yokken şu işi de halledelim bir. Hop hop, biraz kastı, kusura bakmayın. Şuradan bir altı yediye bak. Abi eklenmiyor ya. Şuna bir tane ekledim, büyüye direnç. Abi otuz beş yirmi beş S T R gelse benim hayalim elli falan değil ha. Bize yeter. yirmi dört saat sonra saat sekizi iki geçiyor. Alalım. <laughs> Bir arkadaş daha duş almamız gerektiğini söyledi bizim reis. dört artı orağa verip bizi yollamaz inşallah. Abi bende var bahtsızlık diyorum, inanmıyorsunuz bana. Seyis gel kolu geldi. Ulan burası Seyis neredeydi? Şu yukarıda.
Dıgıdık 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 gidiyorum. Geldim. Seyis'teyiz. Reis Seyis'e geldik, yoksun. Bakayım etraftan mı? Balım. Neyse reisi tekrar bulayım diyeceğim. Geliyor mu? Şu mu? Aynen. Bu ne? Bakalım bir. Bir ateş gelmiş. sekiz S T R. Allah bereket mi versin diyelim. Kaç tane de geçti? Şöyle bir elimize bir yansısın ya. Bir dur ya. Niye şey yok? Teşekkür ederim reis. Eline sağlık. Bir arka... Aha, arkadaş eklemeyi reddetti reis. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Şimdi etkinlikler Paskalya ve öbür dünyaya geldik. Paskalya etkinliği ne zaman başlamış? altısında, drop sonu sekizi beş geçe, etkinlik sonu dokuz, dokuzunda bitiyor. Yani tam ayın onunda videoyu attım varsaysak bir ayımız var. Ee, bakalım. Nerede? Set efektlerinde abi canavarlara karşı güç var. Gayet güzel kullanılabilir. Bakalım başka bir şeyimiz var mı? Sanırım burada yok. Madencilik etkinliklerine bakalım bir. Bir saat önce paylaşılmış. Evet. Bugün saat onda gayet güzel. Bahar dahil tüm sunucularda var bu. Bir saat süresi var. Üçüncü madencilik etkinliğiymiş bu. Bunu da tavsiye ederim. Zümrütlere ve yakutlara abanın ama önceliğimiz zümrüt şunlar. Bakalım bir başka neyimiz var. Sanırım bu kadar galiba. Değil mi? Üzdü. Ben bir bulayım geleyim. Evet, Nisan ayı etkinlik takvimini bulduk. Bugün ayın dokuzu, ben onda atacağım için. Onun da arttırma nesne Efsun'da var. on birinde münzevi tavsiye süper taş zor. Kesinlikle katılın bu ikisine. Nagat'ı boş verin. Kordorokonis güzel. Kötü ruh güzel. Küçük kutsama boş iş. İnce kumaş. Keyfinize istiyorsa. Ayın on beşinde ay ışığı var arkadaşlar.
Katlar ağzına kadar full olacak. Cesaret pelerinlerini ona göre satmaya şimdiden başlayın. on altısında arttırma kağıdı, on yedisinde Kordrakonis yeşil fasulye ama kor daha güzel. on sekizi süper taş, on dokuzu on numara beş yıldızı, yirmisi Kordrakonis, yirmi bir boş, yirmi iki balıkçılık, yirmi üç boş, yirmi dört geçit bileti gayet güzel. Razador olur. Ondan sonra normal elli beş leveller için olur. on numara. yirmi beş boş. yirmi altı güzel. yirmi yedi kötü ruh. yirmi sekizde boş. yirmi dokuz balıkçılık. otuzda on numara beş yıldız. Ben bunun linkini bırakıyorum size. Siz aşağıdan, hatta şimdiden kopyaladım. Siz aşağıdan bakarsınız. Linki paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Agalar, bir like atıp abone olursanız iftardan sonra gerçekten iyi gider.